Bağlara Dilara, karlar yağdı dağlara Dilara, neredesin benim güzel sevdiğim Dilara, gazel düştü bağlara Dilara, karlar yağdı dağlara Dilara,
Türkülerimizi çaldınız. Bu kez Sinop'u, Artvin'i çaldırtmayacağız size. Nükleerlere karşıyız. Gel sen de katıl. Nükleer santral istemiyoruz.
Nükleer santral istemiyoruz.
Kara fırtınalar sarsın kara bulutlar
Gidecek nükleer. Olacak. Destek verdiler, güç verdiler. Sinop'umuza hoş geldiler. Evet, ilk grubumuz Sinop Nükleer Karşıtı Platform alanımıza gidiyor. Hoş geldiler.
Hoş geldiniz dostlar. Yaşam, nefes ve nükleer bir dünya için mücadele veren, bir arada toplayan, nükleere hayır şiarıyla akıllı.
Çıkarmak zorundaymışız ya. Bunları çıkarmak zorundayız.
Bugün nükleer karşıtı platformunda yerlerini alacaklar. Onların gelişi sırasında
Evet, burada civardakilerle birlikte 50 bine yakın bir kalabalık var. Demokrasi tepki ve protesto rejimidir. İnsanlar tepki hakkını, protesto hakkını kullanıyorlar. Bir yeryüzü cenneti olan Sinop'umuza sıfır güvenlikli bu dev felaket projesinin yapılmasına Cumhuriyet Halk Partisi olarak da karşıyız. Bir Sinoplu olarak, Sinop halkının vekili olarak, yasal vekili olarak ben de karşıyım. Parlamentoda bunun kavgasını çok verdik. Endişelerimizi satır satır madde madde meclis kürsüsünde dile getirdik. Hükümet bunlara bizi tatmin edecek nitelikte bir cevap veremedi. Ve bundan sonrası halkın direnme hakkını kullanmasıyla çözülecek. Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığını arttırmaktan başka hiçbir işe yaramayacak olan bu projeyle Sinop halkının, Sinop civarındaki bütün vatandaşların hayatıyla kumar oynanıyor. Buna da benim iyi bir Sinoplu olarak ve Sinop'un vekili olarak müsaade etmem mümkün değil.
Esasında söylenecek çok fazla bir şey yok. Birileri gelip buradaki insanların coşkusunu, bu kalabalığı birilerinin görmesi, bu duyguyu yaşaması, bunu hissetmesi lazım. Ben kentimle gurur duyuyorum. Bu Sinop için bu kadar önemli bir konuda bu kadar üst seviyede bir duyarlılık göstermesi bizi son derece mutlu ediyor. İstiyorum ki Sinoplu'nun bu sesine bizi yönetenler kayıtsız kalmasın. Bunlar ne diyorlar? Bunlar bu coşku ne coşkusu? Bunu bir analiz etsinler. Bizim ne demek istediğimizi çok iyi anlarlar. Bu güzel kente, bu güzel kentin güzel insanlarına kıymasınlar diyorum. Söyleyecek çok fazla bir şey yok.
CHP Vatan Partisi aramıza katıldı. Hoş geldiniz. Onlara gönderiyoruz.
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.